Herkese günaydın. Harika bir gün olması dileğiyle. Gün o kadar güzel ki size uzun uzun anlatıyor olacağım. Kelebekler kafamızda uçuşsun, etrafımıza enerjimizi saçalım. Hep güneş, hep güneş, hep güneş diyorum. <laughs> Çok mutluyum. Beni tanıyanlar ne, ne kadar bu duyguda olduğumu hissedebilirler. Güne bizler Ay Yay burcunda uyandık. Gezmek, tozmak, eğitimler, seyahatler, arkadaşlarımızla birlikte geçireceğiniz o güzel anların tadını mutlaka çıkartın. Ayrıca gökyüzünde Venüs, Satürn ve Uranüs üçgeniyle birlikte ilişkiler anlamında harika bir zaman dilimi. Alışverişler için de harika. Eğer evinize bir eşya alacaksanız tam zamanı uzun ömürlü onu kullanabilirsiniz. Bilhassa elektronik aletler için sizleri bu anlamda bilgi sahibi yapmak istiyorum. Eğer böyle bir düşünceniz varsa bu dört beş gün boyunca bunları alabilirsiniz. Çok uzun süre kullanacağınızdan emin olabilirsiniz. Büyük, aklı başında kendini bilen, olgun statü sahibi kişilerden destek alabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz var ise belki karşı taraf size bu anlamda bir adım atarak geleceğe dair planlar yapabilirler. Online, internet, sosyal medya, dijital program, yazılımcılarla da ilgili harika haberlerim var. Ee, işleri bu anlamda daha da fazla açılabilir, daha fazla yoğun çalışabilirsiniz. Maddi manevi kazançlarınızca oldukça fazla yüksek olacaktır diyebilirim. Biliyorsunuz Ay Yay burcunda olduğu için seyahat etmek, arkadaşlarınızla birlikte dışarıda olacağınız bir gün sizleri bekliyor olacak. Aynı zamanda kişisel bakımlarınızı da yaptırabilirsiniz. Güzellik, estetik vesaire bir şey düşünüyorsanız, kendinizde iyi bir takım radikal değişiklikler yapmak istiyorsanız da bu dört beş günü mutlaka değerlendirin. Çünkü memnun kalacağınızdan emin olabilirsiniz. Gökyüzü bu anlamda biraz fazla, hani olumsuz olarak şöyle diyebilirim, cebinizden fazla bir bütçe çıkarmak durumunda kalabilirsiniz. Ama e, günün sonunda e, olumlu dönüşlerini sizler alıyor olabilirsiniz. Uzun vadeli de diyebilirim. Harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs> Ay neden e, geç kaldın diyeceksiniz. E biliyorsunuz biz astrologların saati günü belli değildir. Önemli bir işim vardı sabah, o yüzden bu saate kaldım. Görüşürüz. <laughs>